Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mario'nun market challenge'ını yapacağız. Burada kardeşim Kasiyer Tuna ve burada da kardeşim Buğra. Onunla birlikte challenge yapacağız. Şimdi Mario Market Challenge'ında alacağımız renkli eşyaları, renkleri seçmekten önce ilk önce hemen market arabamızı seçiyoruz. Şimdi market arabamızı elimize aldık. Kartımız da elimizde. Şimdi buradan renklerimizi seçiyoruz. Ben bunu seçtim. Daha sonra bunu açıyoruz. İçinden çıkan renkli oyuncakları alacağız. Bana pembe çıktı arkadaşlar. Kardeşime açayım ben. Kardeşime de arkadaşlar mor çıktı. Şimdi bunları şuraya koyalım. Şimdi. Arkadaşlar şimdi herkes rengini unutmasın. Rengi elimize alalım. Ben pembe renk alacağım. Sen de burada mor renk alacaksın. Eğer mor renk yoksa burada şuradan yeniden bir renk seçeceksin. İyice bak bir. Mor renk var mı yok mu? Ben görüyorum var. Var. Ama çok az var. Şimdi almaya başlayalım. İstediğimiz raftan kendi çıkan renklerimiz olan renklerle eşyaları alacağız. Ve arkadaşlar marketten sonra kasiyerimiz tabii paramız 150, 100 veya 150 liraya geçerse orada özel bir tane Mario karakterlerimiz var. Onları da hediye olarak alacağız. Mario karakterlerimiz şurada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herkes almaya başlıyor.
5 lira. 5 lira. Bunu nerede?
Pembeleri alıyorum.
20 lira.
Bunların hepsi 10 liraymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada pembe var mı bakıyorum. Burada burnu pembe ama bence sayılmıyor. Aa, şurada dev mantar kafa var. Bunu da alıyorum. Sayılıyor.
Başka mor.
Pembe.
Evet.
Alışverişi biten geçiyor kasiyerinin yanından. Tabii o ödemiyor. Biraz ikimiz de bekleyeceğiz. İkimizin alışverişi de bitince ödeyeceğiz.
Pembe.
Şimdi ben de pembe eşyalarımı aldım. Başka pembe görmüyorum. Başka pembe de görmediğim için şimdi kağıdımı alarak kasaya gidiyoruz. Merhaba kasacı.
Şimdi ödettirmeye başlayalım arkadaşlar.
Mor. Mor burası.
Aldığım yerler şurasıydı. Ben onları hemen söyleyeyim. Paralarını. Ne kadar yeri olduğunu ben size göstereceğim arkadaşlar. Hepsinin yerini biliyorum. Şimdi hepsinin yerini nereden aldığıma bakacağım. Ona göre paralarını söyleyeceğim. Şimdi birkaçını buradan aldım. İki tanesini buradan aldım. Üç tanesini buradan aldım. Bir tanesini buradan aldım. Hatta buradan 4 tane aldım. O zaman 80 lira oradan. 20 lira da buradan, tam 100 lira ediyor arkadaşlar. İki tane 50'den aldım. 100 100 lira arkadaşlar. 200 lira ediyor. Toplamda 200 lira arkadaşlar. Aşağıdan da almadım. Aşağıdan başka almıştım. Şimdi arkadaşlar kasaya gidelim. Şimdi arkadaşlar toplamda 200 lira tuttu efendim. Ben hesapladım. Parasını size kartla ödeyeyim. İyi günler. Şimdi Buğra kardeşim sıra sende. Ben hemen karakterlerimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar kardeşiminkini hesaplayalım.
20 lira.
Nereden aldın bana söyle kardeşim.
20.
Buradan mı bir tane aldın? Hı, tamam, buradan bir tane aldın. 20. Bir tane de şuradan mantar kafa ailesi aldın değil mi?
Başka. Hı hı, ama o yok.
O zaman 2 ediyor. Yani bir sürü kaçtı? Kaçtı mantar kafa ailesi bana göster.
5.
Ha, bir tane bundan aldım. Bir de mantar kafalı ailesi.
5. 5 buradaydı.
O zaman 5, 20. Tamam, seninki de 25 lira tuttu. Şimdi kartı göster oraya.
Oy.
Kartını ödettir. Şimdi arkadaşlar Mario Market'teki videomuz bu kadar ama ondan önce ben size 200 lira yaptım.
Bura.
150 ve 100 lira, 100 liradan fazla kazandığım için buradan istediğim kadar özel Mario karakterlerinden alabilirim. Ben de buradan 4 tane özel Mario karakteri alacağım ve onları sepetime koyuyorum. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.